Evet, bugün de belli başlı şeyler gördük.
A- ama şey güzel oldu.
<laughs>
Yani o kadar aldatma muhabbetinde erkektir yapar falan hiç olmadı. Bravo, çok feminen bir. Feminist bir yayın oldu.
Evet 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 evet.
Tebrik ediyorum.
Biraz Safiye Hanım oraya kaydı ama.
Yok
Evet evet.
Yok be, o da hiç öyle bir şey söylemedi ya.
yok, o da hayır hayır.
O da sadece şu...
O da hiç olmaz dedi.
Ama bir kere yapar falan dedi yani.
Hayır hayır, o dedi ki o bütün erkolar yapar dedi.
Hayır o E, mutlaka hepsi yapmıştır dedi.
Onunkisi daha da kötü yani o. Bütün erkekler yapar dedi. Onunkisi daha beterdi.
Tabii.
Senin dediği gibi değildi bence. Şimdi ben size bir ekran verdim arkadaşlar. Tabii bu ekranımız chatimizde de var. O yüzden şöyle bir Türkçe bir kelime olsanız beş harfli. Mesela benim aklımdan geçen bir döner var.
Doyma diyesim geldi ya.
Nedense bilmiyorum.
Öyle öyle.
Öyle öyle hiçbir şey
Soğan soğan.
Alo.
yaramadı. Ee,
Bölüm.
bölüm. Bölüm. Mantıklı geldin. Aferin oçuma. Yok, beğenemedim.
Çok beğendim.
Ü olamaz.
Bu ne ya?
Ü olamaz. Ü sonda.
Öyle bir çıkar.
Mesela şey söksü gibi düşünün.
Döngü gibi ama D
Mesela
Ben dönmeyecektim
yok.
fondü gibi ama değil.
değil ya.
Föndü mesela, aynen olur.
Değil, değil, N yok.
Ama değil. Ne yok.
Olmaz.
Tamam o zaman e, gö- gövde. Lan nasıl olabilir o? Ü'yle
Yok.
Gövdü.
bitmesi lazım.
<chuckles>
Saadettin.
<chuckles> Gördüm.
Gönlü. Gönlü.
Saadet gözcü.
Gönlü.
Gözcü.
Benim aklıma geldi. E bu ne?
Değil.
Harika.
Közcü. E bu be?
<chuckles>
Olmaz.
Köylü.
Söz.
Ee,
Olmaz olmaz.
L yok, L yok.
L yok.
O kadar ama değil mi? Diğerleri oluyor yani.
Söz.
Soylu.
Hı.
<laughs> Sözcü.
Olmaz.
Olmaz.
L
L, C
Sözcü olmuyor
yok.
yok.
mu?
Tamam, chatten bakayım. Gönül.
Hayır, ü o da
Yok.
N yok.
değil.
Değil.
Ü orada değil.
Gönlü. <chuckles>
Ben köylüyü denemek istiyorum ama olmaz mı?
Gök.
Dene, dene.
L yok ama bir dene.
Gök olabiliyor mu?
G yok.
Gölge.
G yok.
Köklü.
Bu ne abi?
Köklü olur.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Harika, bu ne?
Böyle bir kelime yok. Türkçe'de miyiz biz? Türkçe'deyiz.
Bir şey çöpçü olabilir. Çöpçü olabilir mi?
Aa, çöp.
Hem Ö var hem Ü var. Türkçe'de miyizdir diye.
Çü mü?
Çöpçü.
Tüh.
Çü. Kör olası.
Bravo be. Nereden baktın be abi
Abim be.
Ya.
be?
Helal olsun.
Nereden baktın sen? Coğrafyayla... Aa,
Ne horoz bu ya?
Çin.
Aa, çok basit.
şey burası.
Çin.
Fransa mı?
Çin değil oğlum.
Çin, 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 Çin.
Arkadaşlar saçmalamayın.
Çin, Çin, Çin.
Çin Çin Ankara'da bir yer o.
Çin Fransası. Çin Fransası mı?
Oy.
Burası China. Bayrak Green Greece.
Andorra.
Bu bir kabile
Ne?
Ee,
galiba.
Ya harbiden.
Samoa,
<chuckles>
Tanzanya.
Samoa, Samoa.
Samoa, Samoa.
Samoa, Samoa'yı da bilirsiniz ha.
Samoa'ydı galiba. Ha, değilmiş.
Değil. Oha, nereye gittin?
Ha.
Ee, Polonya'nın kabilesi mi bu acaba?
Yeni Samoa.
Polonya kabilesi.
Tanzanya.
Greece. Ha, Greece sağ.
Peki.
Greece'den çok aşağı inmeyeceğiz ya.
Poli, Polimetre'ye bak lan.
Afrika değil mi ya? Doğu Afrika falan.
Oğlum Greece'ten bak bir şey söyleyeceğim.
Cezayir.
Bence Doğu Afrika bu.
Oo.
Bana bir gelin, bana bir odaklanın.
O kadar uzak mı?
Eti- Etiyopya tarafı.
Suudi Arabistan'ın orası bir
Geldik.
D S T Light on
yer bu ya.
Türkiye bin sekiz yüz kilometre falan diye hatırlıyorum.
dördüncü ayımız kutlu. on dördüncü ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim D S T Light. Evet, tekrar sizdeyim. Buyurun. Şimdi bence buradan Yunanistan'dan
Suudi Arabistan falan değil mi o ya?
Bak Mısır'dan aşağı in.
Alo.
Alo.
Aloha
Alo.
Alo.
Bak Cibuti Etiyopya tarafı bence.
bence
Değil.
Aşağılar biraz.
Öyle tek atıyorum.
Yemen.
Göster bayrağı.
bayrak.
Eritre?
At şansı tekrar.
Eee, Eritre mi?
Emin değilim. Aa, daha aşağı in. Bu- Buralardan biri değil.
Ee, tamam indim.
Değil yani. Yemen, Umman o- oralarda olabilir.
Cibu e,
O civar.
Eee, Cibuti'nin oradaki bir ada.
Bence oradan bir ada.
Gitmediniz mi ya?
Katar değil, Bahreyn değil. Bu a- e, ya- Arap
Umman olsun mu?
Karaçi.
Yarımadası'ndan biri değil.
Umman.
Umman olmaz.
Değil değil. Uman öyle değil.
Tamam chat Umman dedi, Umman olsun tamam.
Kara Karaçi olsun, Karaçi.
Uman Uman mı?
Chat, chatte çok Umman yazıyor.
Benim ben vallahi chat'e bakmadan söyleyeyim.
Oman.
İçim
Oman.
Oman, Oman. Oman.
benim bakın benim ben chat'e bakmadım.
Oman. Tek mi?
Bak.
Oman.
<chuckles>
Helal Cansu burada çok iyi bildin.
Helal Cansu.
Tabii, tek attım ben dedim atarım diye attım.
Attı abi.
Peki ben Cansu sana bir şey sorabilir miyim?
Attım abi.
Sonra
Sor abi. Sor.
Greçka diye bir yemek var mı sizde?
Greçka. Yok abi
Evet.
O
duymadım.
Ben Banu ablam bana uydurma bir şeyler
Polonya'nın değil mi ya?
Ya bu futbolcu değil mi ya?
yediriyor.
<laughs>
Nasıl bir yemek abi greçka?
Ne ya?
Polonya yemeği değil mi ya?
Pilav gibi bir şeydi.
Bir dakika.
Greçka kara buğday çıkıyor abi Greçka.
Ne?
Kara buğdayın bir
Karabu
Karabuğdaymış.
aradaymış. Greçka.
Ee,
Greçka yemeği desem.
Yiyeyim mi yani?
Allah Allah.
Ölmem mi?
Ben
Arkadaşlar moraliniz e, şey yapmak, konunuzu bölmek istemem ama burada T harfiyle başlayan bir oyun bulmamız gerekiyor bizim.
Ama yedim ben bunu. Yedim bunu ben Alp, yedim.
Afiyet olsun abicim.
Alt, Alt F dört aynı fontu
Allah Allah.
Abi abi tadı nasıldı abi?
kullanmışlar.
Evet.
Afiyet mi oldu onu merak ediyorum.
Onu E yapar. T, E.
E mi diyorsun? Yaptım.
Bence. Hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl?
Abi te, bu niye önüme gelmiyor
E o ya.
Ben niye tekrar yukarı çıktım ki?
ki?
T'ler değildik
O
Evet, T ile devam
zaten.
abi o ya.
Bütün A-
edecektik biz.
Rusya ve te- şey çevresindeymiş.
Aşkım ne boş versin Şirkayı ya.
<laughs>
Tekken dört.
Ama yemek önemli, kültür.
Tekken
Dört.
Ya sen bu
ben.
Ne
Tekken dört olduğuna
Kırgız
ne?
inandın mı gerçekten?
yemekhanelerinde de çıkıyormuş.
Bu Japon oyunu bu
Poster mi
Ne
yine.
yiyeceğiz lan?
çıkarsa.
Tekken mi?
T Tekken olmaz
Tekken üç.
Tekken değil, Same Saga
be.
Olmaz.
demedi.
Tekken değil bu ya.
Artık
Tema.
S,
Tena.
Tema.
S A.
Tena.
Te- Tema.
Truva falan mı ya?
Feda, Tefa,
Teksa.
Terraria ama bu o değil.
Fasa, Tena.
Tena.
To Tora.
Tofa.
İkinci harfi E mi değil acaba?
Oynamıyorum, umurumda da değil.
O bence. Tofa tarzı bir şey bence.
Hera abi
<chuckles>
Hera.
E'ymiş gerçekten.
Ama belli.
Tamam, Guess the Game'le aramız nasıl?
Dedik ya.
Hmm.
Tema dedim, Tera demedim.
Mario.
yüzde doksan iki.
Ha.
Harbiden Mario ya.
Mario oynuyor.
Mario olabilir bu arada, şaşırtmaz yani. Ama hangi Mario işte? It's me Mario.
Hadi.
Bak.
San Mario.
üç D World.
Time Machine.
Hani Mario.
Evet. Franchise Mario.
Bence üç D World olabilir bu arada.
Bence de üç.
Çünkü yeni biraz değil mi grafikleri?
Evet.
Ha, nah işte evet.
Aynen, aynen.
<laughs>
En son oyunu alabilir miyiz?
<chuckles>
Super Mario Wonders.
Mario.
İzlemedim ama nasıl bir şey bilmiyorum.
Mario olabilir.
Olabilir.
Ya, Mario Y ile yazıyor.
Yazabilir ya.
Ya bir O'ya basacağım be.
<laughs> Yazamadım yazamadım. <laughs>
Eee, bak.
<chuckles>
Kolaydı.
Dedim abi yeni dedim size yeni.
Mario Mario.
Ee, size bir waffle vereyim. Herkes bir kelime yaparsa
Limit.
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 Ben buldum. Ben buldum.
Ortaklaşa bulduk çak.
Limit. <laughs> Oley be.
rhyme rhyme.
Ben buldum. Ben buldum.
Liner.
Liner.
Mary ortası.
Line.
En sağ çok belli.
Ortası Mary.
Evet, ortası Mary.
Olmadı.
Bir dakika, Mary yok oğlum, ne yanı?
Lighter, liter.
Yukarıdan aşağı.
Tamam, Watson da bildi, başka?
Liter soldan aşağı.
Abi litar ne? Ay yani.
Litre gibi olmuyor.
E, en sağ söyleyeyim mi?
Söyle.
Liver.
Test.
Liver, liver evet, ciğer, liver. Watson Ya.
En sağ test.
Burası taste.
Virüs.
Virüs. Oha beş yıldız aldık. Çüş yuha deve. Yuha.
Yuha.
Moviedle.
Mario yuha.
Mario.
Yeni kelimeler üretiyorum yayınım için. Sinema sektörüyle aramız nasıl arkadaşlar?
Ben siyah beyaz dönemi, siyah beyaz
Muazzam.
Aquaman'e gitmedik mi peki?
döneme hakimim.
Aquaman'e gidilir mi ya?
Bence gidilir ya.
Aquaman'e hakikaten girmez Oğuz ya.
Bilmiyorum, bence. Aa şey Toy Story.
Rafadan Tayfa.
Hayır hayır şey bu korkunç ev değil mi?
Bu yaşayan ev değil miydi ya?
Evet evet, korkunç evin adı ne?
Evet, değil mi?
Ee, şey,
Kral Şakir bu.
Korkunç.
Rafadan Tayfa
O
Hotel
korkunç.
ya.
Transilvanya mıydı?
Arkadaşlar korkunç ev
Hayır, Otel
Gerçekten Rafadan
dediğiniz
Transilvanya değil.
Tayfa ya.
ağzından dişler çıkan.
O evet evet e, ağız
Evet.
Ha.
evet o. Allah.
Ee,
Ağzından dişler çıkan derken.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Rafadan Tayfa çok mantıklıydı. Ben kolay <unintelligible>
oğlum Rafadan Tayfa bana da mantıklı gelmişti ama canavar ev ne olabilir? Monster House.
Monster
Ulan bu kadar
Direkt öyleydi tamam.
Dümdüz çevirmişler.
Posterdle.
Ay bu arada geçen gün Leo'yu izledim.
La La Land.
Ne izledin?
Çok güzeldi Leo animasyonu.
Buzz Lightyear.
Ne izledin?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Leo Leo.
Leo Leo.
Leo.
Aa lan Leo'yu ben de izledim ya. Çok güzel bence de.
Çok güzel değil miydi o şey?
Leo ne ya?
Su altında geçiyor.
Lizard?
Bayağı iyiydi.
Grinch mi?
Su altı oğlum.
Ha! Ha! Kertenkeleyle
Harbi Grinch ya.
Evet, evet.
kaplumbağa diyorsun sen. Leo. Ay o çok güzeldi.
Kertenkele kaplumbağa. Çok tatlı var ya,
Bu da
Çok
izleyin.
Grinch bu arada.
farklı bir yerdeler. Biz konuşunca
Evet.
Nasılmış?
işte Sadullah abinin
Ben yayıncıyım.
<laughs>
Sadullah abinin neydi? Patriçka mıydı?
Yemeğim.
Neydi o?
Greçka.
Patrişka ne?
Greçka,
Greçka.
Matruşka, matruşka.
Greçka, Greçka.
Buğday. Buğday.
Neyse.
Ulan Greçka'yı aç kalırsan yersin.
Tamam.
Kertenkele mi
Şey
Yersin.
yiyeceksin?
Kronofoto yapmadık.
Yersin.
Tamam. Ha bir dakika.
Yapmıyor muyuz?
Hayır, en önemlisini yapmadık evet. Lina Anacığım hoş geldin.
bin dokuz yüz üç.
App was here onuncu ayında.
dokuz yüz yirmi üç bu.
Selam.
kırk bir.
Ciddili mi peki bu?
yetmiş iki.
Abi ciddi yapalım.
kırk bir.
Rekoru kıralım. Şu, şu kadro
Ciddili mi? Tamam, ciddiyim.
Hadi.
toplanmışken. All Star gibi kadroyuz hadi. Ama gelirse tabii.
Evet.
Evet.
Gelin.
<laughs> Gelirse güzel anlaşacağımızı düşünüyorum.
O da ciddi, o da ciddiye aldı. Güzel.
E zaten.
Güzel.
Bu arada chat Kronofoto gelene kadar siz de abone olup kanala hem reklamlardan kaçabilirsiniz hem de hedefimize katkı.
Şey değil mi?
Bush.
Bush bu.
Buyur.
Harbi Bush bu.
Bu seksenler mi bu?
Ee, ha, e, oha.
doksan üç.
doksanlar.
Bush ne zaman
Çok pardon.
doksan bir.
görevdeydi?
Şöyle bak yine yapalım.
Bush değil bu? Clinton değil mi bu ya?
Şimdi şu an kim
Bush.
Bush ya.
var? Biden. Biden'dan iki çık yirmi bir. dört çık.
Trump.
Bu doksan üç falan herhalde.
beş çık. beş çık.
Ben doksan üç diyorum.
Obama.
on altı.
Oğlum sayın sayın. Yani iki bin on altı
on altı geldi.
on altı.
beş daha çık on bir.
on altıdan on bir.
on bir.
on bir.
Tamam bu da üç iki de çıkayım hadi geri.
kırk yapar.
sekiz de olsun.
Obama o kadar kısa mı kaldı ya?
Ben
Obama
Obama
iki bin altı.
Obama
doksan bir diyorum
iki dönem.
uzun kaldı
ya.
Obama iki
ya.
Obama iki dönem
Evet.
dönem kaldı herhalde.
yaptı.
Obama on çık o zaman. on altı değil. iki bin altı. Birazcık da benden hadi gitmiş olsun.
Ben
Bu iki bin dört
üç.
doksan üç diyorum.
ya.
Güzel.
Ay.
yirmi bir. Okey.
Okey.
İyi, matematik konuştu.
O kadar yeni miymiş?
Eşit ağırlığım oğlum. Ah, Domino's var.
iki bin.
Arayayım sorayım mı?
Yıkamacı var.
<laughs> Şunu.
Tam iki bin olabilir mi gerçekten?
Yani ee.
Kıyafetlere
Yok.
Bir
bakalım.
seksen sonu doksan başı bence.
saniye, küpe var.
Ne
Yok.
Meksikalı bu galiba.
be?
Pantolon Levi's mı?
doksan sekiz gibi geldi bana.
Değil.
Levi's.
Bu arada arabalar iki bin kokuyor biraz. Yani.
Evet, arabalar bence de iki bin kokuyor.
Ama
Ama Amerika, onu da söyleyeyim.
niye bak?
doksan sekiz.
Beyaz farlar filan var ya, Lexus filan.
Kıyafetlere bir daha bakalım.
Burası Amerika veya Meksiko.
Meksiko filan tarafı ama bak gibi ama da
Net Amerika ya.
Olabilir.
bilemedim.
Ama İngilizce yazıyor abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu iki binler ya.
Yok.
iki bin iki koydum geçtim.
iki bin direkt.
Güzel.
Birleşmiş.
Emi- Emirhan Doke onuncu ayında hoş geldin.
Fena değil, fena değil.
Burak otuz beşinci ayında çüş.
O boy.
Burada eğlendim.
Yetmedi.
Burada kesin ünlü biri vardır.
Aa, Stalin var.
yirmi bir.
Es o bir saniye, Stalin mi o?
Stalin mi var? Evet,
Stalin
Nereden gördünüz
soldaki.
Stalin.
nerede lan?
Stalin'i abi? Ben hani
A
Şu en soldaki bu.
Bıyıklı bıyıklı solda da Stalin
Abi o hayır, o
şu mu?
Aa, evet.
Değil, değil.
Stalin değil lan.
Stalin oraya
Değil
Ama çok benziyor
oturtmazlar abi.
abi, Stalin olmaz. Stalin
Stalin'e bir şey değil mi?
Benziyor.
Çok benziyor.
Stalin o masada olsa Stalin orada oturmaz bir
E şu Hitler
Bir
kere.
değil mi?
şey diyeceğim.
Ne? Hayır.
Ben arkadaki birini de birine çok benzettim ya.
Hitler orada oturmazdı herhalde.
Arkadaş
O sağda ayakta konuşan biri var.
Sağda kalıyor bakın arkada.
O tanıdık mı? En
Hangi eski?
<chuckles>
sağda.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
En sağ, en sağ fotoğrafın en sağ.
Onun önündeki çok tanıdık değil mi arkadaşlar?
Daha sağ.
Oğlum hangisini diyorsunuz
Oturan değil mi?
Evet, oturan.
siz? Şunu mu?
Oturan.
Evet.
Kime benzettiniz? Melih Gökçek mi? Ben anlamadım.
otuz sekiz filan mı bu, ne bu? Çok
Lan ben benzetemedim.
Abi bin dokuz yüz on beş yirmi arası bence bu.
kötü fotoğraf ama ya. O kadar eski değildir bu.
Nasıl böyle bir çıkarımda bulundun?
yirmi bir bence ya.
Bence öyle yani.
Aa bak, bu kadar insan varsa
bin dokuz yüz sekiz.
Bir şey diyeceğim.
burası
Birleşmiş Milletler ne zaman kuruldu?
otuz iki.
Çok fazla insan var.
ha burası bence de burası önemli insanların toplandığı bir meclis olabilir. Bir barış anlaşması olabilir hakikaten.
İsviçre'nin başkenti Lozan olabilir mi burası? İsviçre'nin başkenti Lozan.
Bu ilk Lozan olabilir mi?
Olabilir.
Bence bin dokuz yüz sekiz.
Ben otuz iki diyorum.
yirmi bir.
Ben Lozan'sa bin dokuz
Ben yirmi iki diyorum ama
Oğlum işte Serv Anlaşması, Lozan
yüz yirmi iki.
fotoğraf ama fotoğraf
Anlaşması falan olamaz mı ya?
yirmi iki yirmi üç o zaman.
fotoğrafta tam şey havası yok mu böyle
Aynen yirmi iki yirmi üç
Lozan
tıks diye?
o zaman.
Bence bu iki bin sekiz, bin dokuz yüz sekiz bu ya.
Lozan diyorsan.
Bence Lozan'da falan bu kadar çok
Ben yirmi iki deneyeceğim.
Ben on on beşle yirmi arası diyorum.
kişi katılmamıştır.
yirmi bir.
on dokuz on.
Çok iyi abi.
Güzel.
Dünya Savaşı sonu.
Blue Cavalry on yedinci ayında hoş geldin. Emirhan okudum Emirhan zaten canım.
Galiba kaçırdık.
Lan o kadar millet birleştilerse bir kamera alsalar.
Saçmalama. İlk tank.
Galiba kaçırdık.
Tank.
O Alman tankı bunu
Bu neydi? Bunun bir
A, bir dakika, bir
Alman tankı
adı vardı.
dakika hiç
Tank
Şimdi
olduğunu nereden anladın?
olabilir.
çok pardon, Alman tank olduğunu nereden bildin?
Alman tankını nereden anladın harbiden?
Ha, hadi burada Company of Heroes oynayan ben Cansu Koray.
genel olarak bu tarz tankları Almanlar kullanmıyor mu?
İlk hayır, bir de Almanlar yapıyor zaten. Bir de ilk Almanlar yapıyor
Evet.
Tamam. İlk Alman panzeri kaç yılında yapıldı?
zaten. Bir de benziyor. Herman mı Şerman mı bir şeyleri var.
Abi böyle tanklara bakarsan Sherman'ın Panzer şeyleri de var onların.
Bu ama bu ama şey gibi değil yani, değil mi?
Bir sürü tankı var.
Sanki prototip gibi bir şey bu.
Bu çok kaliteli bir tank değil bu arada. Bu bence şey olabilir abi, birinci Dünya Savaşı'nın
Birinci Dünya Savaşı mı?
Tekme tank bu ya.
tankı bence bu.
Daha öncesi
Bence
İngiliz
bile olabilir mi ya?
Bence Birinci Dünya Savaşı tankı bu.
Bu arada gerçekten Burcu dediği gibi çekme tank bu.
Çekme tank bu, önde
Evet, bu biraz
Evet.
şeyi var.
sanki tarlada da, hani, gerekirse.
Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda daha gelişmiş.
Top gibi daha çok yani.
Bence Birinci Savaşı'nın
Doğru.
Bak
Daha geriye git.
tankları
silahı da yok ha.
Bu mantık doğru.
Silahı da yok sanki.
Birinci Dünyadan bir tık geri gidelim abi. bin dokuz yüz on beş falan.
Bence de bu prototip belki, hani, seri üretim bile olmamıştır yani.
Bence on dokuz. O yirmi yedi bir dakika.
yirmi yedi mi?
bin dokuz yüz yirmi yedi.
Çok düşündük, başarılı olamadık arkadaşlar.
Ama iş belki adamın biri kendi evinin önünde kendi yapmış.
Çok gitti.
Şener Şen.
İlk süt.
Hulusi Kentmen o. Hulusi Kentmen.
Bence Hulusi Kentmen o.
E bu bu adamı da biliyoruz.
O A Ahmet Ahmet
Türkiye'de var bu adam da.
O şey şey yok yok ya.
Çakar. Ahmet Çakar o.
Yok yok var bu. Çok
Yok.
Ya.
biliyorum bunu. İsmini aklıma gelmedi.
C H P'deydi.
A, bu CZN Burak de
C H P'deydi.
Hayır.
Hayır hayır.
CZN Burak bu ya.
Hayır ya.
Siyasetçi.
CZN Burak değil mi?
Siyasetçi de değil abi.
Siyasetçi.
Oyuncu oyuncu.
Ha, o zaman bilmiyorum.
Mahir İpek demiş biri. Dur bir kontrol edeceğim, o mu?
<chuckles> Biri ik biri Icardi yazmış.
Ha evet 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 evet.
Bence Icardi.
Mahir İpek.
Evet işte evet. Ben de bunu diyordum. Evet. Mahir İpek'i bulduk arkadaşlar. O zaman ilk Mahir İpek ise bu bin dokuz yüz on dört.
Dedesi. Şimdi
yirmi yedi.
En öndeki adam da şey benziyor.
Cumhuriyeti kutlamışlar, helal olsun.
İsmini unuttum adamı.
E şey ilk Facebook kurumu.
Ha, seksenler diyeceğim, değil. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
doksanlar.
doksanlar
Sağ olun
Oha
<unintelligible>
arkadaşlar, seksen doksan diyenler Türk işinden attı.
Daha eski yetmişler diyecektim.
Tamam, bu arabayı biliyorum, bin dokuz yüz yirmi bir.
Evet, bu sefer ciddi.
Tamam şimdi ciddi yakındım.
İyi bildin.
Şimdi ciddi mi? Tamam.
Ee,
Güzel, güzel.
otuz iki.
Optik var.
İlk sıra.
otuz ikide de Burcu Burcu'ya güveniyorum.
otuz ikiden eski bu, yirmi iki filan bu.
Vallahi bir de attı.
<chuckles> Cümlesi bitseydi.
Son, son.
E şey e, Vietnam Savaşı mı, Pearl Harbor mı, Japonya mı bu?
Oo.
Ne bu?
Yok, Japonya.
Japon Japonya bu.
Japonya bence.
Japon ordusu.
Japonya. Japonya ise bin dokuz yüz
Ama
Çin çıkartması.
Çin çıkartması mı?
bence de bu Pearl Harbor olduğunu zannetmiyorum, böyle fotoğraf
<laughs>
Abi Pearl Harbor zaten
çektirmediler bunu.
Pearl
direkt şey ki bombaladılar yani.
Denizaltı değil mi? Denizaltı değil mi onlar?
kırk kırk küsürde değil mi Japonya Maponya savaş mavaş? kırk, kırk iki, kırk dört.
İkinci Dünya Savaşı'na da eski.
İkinci Dünya Savaşı kırk
otuz
İkinci Dünya Savaşı
beş.
altı bu ya.
kırk iki
Tamam.
ama bence daha önce değil mi bu
olabilir, kırk dört.
Bu otuz altı bence bu.
ya?
Tam otuz altı deniz.
otuz sekiz.
Otuz sekiz ya.
Bunu da saymıyorum. F beş attım.
İlk robot.
Ha, ilk robot. Arçelik.
Yani çok da eski de gözüküyor ama çok
<chuckles> Ablam nereye bakıyor?
Ya, insanlar karton mu?
Ya ayaklarına mı bakıyor
iki boyutlu mu?
Evet,
Watson?
<laughs> İlk Watson.
evet, ablam ayaklarını inceliyor.
Tamam güzel.
Tamam, güzel başladık.
Devam ederiz burada. Abi yapma su, sucukusuna ya.
Tamam.
Araba bin dokuz
<unintelligible> Bak demokrasi bunları.
Arabalardan
yüz yirmi sekiz.
Arabalar çok eski. Yok o kadar değil.
yirmi sekiz. Değil, nasıl değil?
O otuzlar filan ya, otuz altı
otuz altı falan.
Evet.
Evet, otuz altı
ama
Tamam.
falan.
tabii.
otuz altıyı koydum o zaman.
Bence kırk üç.
otuz dört.
Bir de, hani, burası Avrupa'ysa daha sonra
Oha.
elli yedi mi?
elli
da gelebilir,
Oo.
yedi.
gördün mü?
Değiştirmeyi unutmuş abi araba.
Gidelim gidelim. Oynamayalım. Parola yapalım.
Ay ar araba iyi de bizde
İlk Çin.
Hadi son son hadi. Düz ama düz.
<chuckles> Oha!
seksenlere kadar bunlar kullanıldı bu arabalar.
iki bin on sekiz.
Bu yeni.
Covid öncesi bence tam.
Çok yeni. Sonrası bence.
Bence de sonrası.
Telefon telefon var mı evde?
Bence öncesi.
Var.
on yedi.
Hı.
İlk rugby.
Amerika Totoş.
kırk sekiz rugby'si bu.
Ne bebek.
Evet, oynamıyorum.
Biraz daha ileri atsan keşke.
Yok yok oynamayacağım.
İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş.
mister Chemist on yedinci ayında sen de seviliyorsun. Hoş geldin. Peki beni duyanlar, yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve çok sevgili botlar.
Abi
Chat'e tam şu noktada şey yazar mısınız? Neydi o Bulgar yemeği olmayan ama öyle sandığımız?
Greçka.
Greçka yemeği.
Greçka yazalım chat'e. Hadi.
Greçka.
Hep beraber chat'e bir Greçka yazalım. Bir botlar bir.
Ay, yemek dedin de.
Bulgar değilmiş bu arada.
Acıktın mı?
Bulgar diye hayır, aklıma ne geldi biliyor musun? Arnavut'ta yediğimiz o muhteşem menemene benzettiğimiz ama menemen olmayan şey.
Of ama menemendi o ama değildi yani gibi.
<chuckles> Ama o var ya şimdi nasıl canım çekti o.
Cansu ya.
Oğlum bu ne? Greçka yazdım. Bu ne?
Cansu benim de şey çekiyor.
Bu yulaf buğday çıktı.
O yediğimiz pizza vardı ya Arnavutluk'ta. O da benim canım çok seviyor.
Ya pizza yenir yine, boş ver ama
Lan oyun başladı.
Cansu ama o öyle yenmedi.
Alp.
Erkek otobüs Alp.
Alp.
Ataerkil.
Ata erkil birleşik değildir diye.
Alperkil.
Birleşik galiba.
Birleşik.
Bitişik bitişik.
Birleşik.
Birleşik.
Ben öyle o kadar değilim ki yazmasını bile bilmiyorum. Duvarları boyamak için kullanılan sulandırılmış kireç ya da plastik boya boya.
Badana.
Boya.
Badana.
Adana.
Badana. Kahve pişirmeye yarayan saplı küçük kap cezve.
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 Evet.
Diz kapaklarını kadar çıkan bir çeşit ayakkabı çizme.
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 Açık sözlü dobra. Malta papaz erik.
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 Yün pamuk ip düğüm oluşmuş a.
File.
File. Ahmaklık, anlayışsızlık, kalın kafalılık, bönlük.
Koray.
Koray.
Gerizekalıların başkanı.
Şerefsizler.
<laughs> Geri
Gerizekalı, gerizekalı.
Burada aynı gerizekalı.
zekalı.
Çok ayıp abi, niye öyle dedin?
Çok güzel el yazısı yazan sanatçı. Hattat mıydı?
Attat.
Evet.
At at.
Gerçek yönünü ortaya çıkarma, kanıtlama, ispat
İspat etmek.
İspatlamak.
etmek.
İspatlamak.
Kutu şeklindeki büyük eşya paketi, kutu, koli.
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 Koray.
Koli.
Koli.
Yanardağların ağzından fışkırıp lav.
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 Love.
Çalışma süresi, mesai.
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 Bir şey hatırlamak için yazılan kısa yazı, not.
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 Canlıyı oluşturan organlar bütünü, organizma.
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 İleride geri verilmek veya alınmak şartıyla ödeç.
Ödünç.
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 Ödenç.
Ölmek.
<laughs> Yaşlı koca ihtiyar kimse, sado.
Peder.
<unintelligible>
Yani bakın şerefsizlikler çıkar Watson'ı söylersiniz. Kilo çıkar beni söylersiniz.
Çok ayıp ettin ama.
Özür dilerim.
Sen kırıcı bir insan
Ayıptı.
Tek, ay bir tek ben
Watson'ı mı
oldun ya.
bok yoluna gittim ya.
söylersiniz?
Salla özür dilerim abi, barışalım.
Teşekkür ederim ya.
Estağfurullah.
Çok kırıcı oldun ya.
İşinin pirisin abi.
Evet.
Bir para biriminin veya malın satış veya sürüm değeri, rant.
Rant.
Raiç.
Raiç. Bak gördün mü işte
Raiç.
Hemen nasıl inandım?
Watson.
Esnaf adama yani.
Hemen nasıl inandım?
Sefalet çeken yoksul, sefil.
Sefil.
Ben.
Oda içinde tuğla ya da taştan yapılmış ocak, şömine.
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 Bildiri haber verme.
Tebligat.
Tebliğ.
Tebligat.
Tebligat. Tebliğ de olabilir.
Tebliğ.
İçe dert olan şey, ukde.
Ukde.
Peki T mi D mi?
D değil
D.
T.
mi ya?
T galiba.
Aslında T olması gerek ama çok
İkiye bölüyorum.
Öğretmenim D dedi.
D
E, u
Üretilen yararlı şey, ürün.
Ürün.
Niteliksiz, daha önce işte tecrübesi olmayan,
Hayır ama çok mantıksız.
Yok.
Watson.
Her ürün yararlı bir şey değildir ki.
Ha Koray.
Ağır gerizekalı zaten.
Vasıfsız olabilir mi?
Koray.
Vasıfsız mıydı bu?
Vasıfsız. <chuckles>
Watson.
Gereğinin uygulanır yapılır olması durumu.
Yargı.
Yani.
Yok.
Yapıldı.
Yapıldı.
Hı.
Bunu bulamadım. İlkem altıncı ayında.
Evet.
Haloha. Bunu chat hadi chatten çıkmıyor mu bu kadar kişiyiz ya?
Yaptır.
Ne demek? Gereğinin uygulanılır yapılır.
Ya, ne o? Yapılı değil.
Yaptırım yazan jank bir şeydi, ona yazsın. Kilise hizmetini gören ve çan çalan kimse. Zemzem.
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 Van Gogh.
Zan Goç.
Zangoç.
Goç.
Koç.
İlaymis on dördüncü ayında canım benim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Neyi bilemedik? Neyi bilemedik?
Abi Gabavet gerizekalı Sadullah abiye yazar.
Hadi canım.
Ee, Rant Raiç
<laughs> Gerizekalı sa- Ne?
Virgül koy arada, virgül koy ya.
Bir daha kur- <laughs> Bir
Arife yazar.
ne?
daha kursana abi. <laughs>
Virgül olmayınca.
Noktalamaya dikkat et.
Gabavet gerizekalı denmiş.
<chuckles>
Buradaki hata Sadullah abiye yazar.
Tamam, tamam, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok buradan.
Hata. Siz,
Abi çok
Yani
siz kötü
karışık ya.
Virgüle.
insanlarsınız. Ben kırıcı değilim abi.
Ayıp ya, neler deniyor ya.
Hayır. Sadullah benim ona asla bir şey söyleyeceğimi bilir. O yüzden siz pis insanlarsınız. Bu bu Watson'a yazar.
<unintelligible>
Bu da Watson'a yazar. Nokta.
Neymiş? Yürürlük.
Yaptırım yaptırım.
VİRGÜLÜN önemi.
İşte.
Aynen öyle işte. Burada çok fazla Türkçesiz var. Bana müsaade artık.